Evet arkadaşlar, işte size altında güldür güldür akan bir çeşme var demiştim. İşte burası çeşme. Evet sevgili izleyiciler, selamünaleyküm diyorum sizlere. 10 dönümlük bir tarladayız. İki taraftan resmi yola cephe, altında da büyük bir su var, çeşme var. Köye de yaklaşık kuş bakışı 1 kilometre mesafede. Görüyorsunuz bak yer o biçim. Ve karşıda da hazine arazisi var. Yani orman var, mera var. Meraya tam cephe. Evet arkadaşlar, işte arazimizi tekrar tam ortasından gösteriyorum. Hafif tatlı eğimli, güneye cephe. Hem güneye hem doğuya cephe. Altında çeşme var. Çeşmenin oraya da gideceğim. Ve karşı taraf tamamen hazine arazisi, orman. Bakınız. Bir tek taş yok. Ekilip biçilen bir arazi burası. Evet arkadaşlar, işte size altında güldür güldür akan bir çeşme var demiştim. İşte burası çeşme. Çeşme burası. Bak çeşmenin suyun geldiği yer karşısı. Arazi hemen karşı bak. Hemen yolun üstü bak. Evet. Arazi neresi? Şurası bak. Şurası bak. Tam orası. Aslında arazinin altında bir çeşme var ama o çeşme akmıyor. İşte yol. İşte çeşme. Bak burası da Manyas'a giden bir yol. Ve burası da tamamen hazine arazisi, orman. Evet, yol burası. İşte altı da yola cephe demiştim. İşte altı da burası arkadaşlar. Buradan tak araziye çıkıyorum. Hop. İşte arazimize geldik. İşte karşı taraf orman. Arazimiz de burası arkadaşlar.